Merhaba arkadaşlar, Burak Dishonored'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yeni serimiz Dishonored'a devam ediyoruz. Yeni serimiz diyecektim ya. Ee, bakalım bu bölümde neler yapacağız efendim Dishonored'da. Ee, bugün kulaklığım kulağımda değil açıkçası, şunu da açayım, şu ışığı da unutmayayım. Ee, neden değil? Çünkü e, güneşin alnında kal... Yanlışlıkla bastım da pardon. Güneşin e, bağrında kalınca baya bir ısınmış. O yüzden kulağıma takasım gelmedi. Hmm, İmparatorluk muhafızı. Bizler İmparatorluk gerçek bitti bitti bitti. Sadık grubu, seninle tanışmayı çok istiyoruz. Senin için adalardaki en iyi malzemeden yapılmış bu silahları al ve kuş cennetine yerine açılına git falan filan. Bu bizim bir dayımız. Ee, iyi, bana bir sürü silah milah yapmış. Delikanlı çocuksunuz arkadaşlar, yemin ediyorum. Bak bana güzel bir, evet, arbelet gibi bir şey galiba. Elimdeki de bıçak. Oo, bıçak mı kılıç mı? Daha değişik gibi ya. Sağ olun birader. Çarkı eğitimini okuyun. Hızlı erişim çarkı eğitimini okuyun. Basayalım. Hızlı erişim çarkını açmak için orta tuşu basılı tut. Sol elini kullanmak istediğin zaman silah veya gücü seçip orta tuşunu bırakarak onayla demiş. Ha, pekala. Yani şu mudur? Ha, böyle değiştirebiliyorum. Tabanca, böyle zank diye tabancaya geçiyorum, öyle mi? Böyle buna geçiyorum. Bu arbelet yakıcı ok. Arbelet oku, uyutucu ok. Vay be, bir sürü seçenek var ha. İyi, mis gibi. Hadi gidelim bakalım. Yağmalayalım şunu bir. Tamam, şimdi buradan ne taraftan? Şu aşağıdan mı? Buradan değil. Şuradan bir yukarı çıkmam lazım. Güzel, her yerden tırmanabiliyoruz zaten abi. Mis gibi, mis gibi. Ya önümde koskoca kapı varmış abi ya. <laughs> Neyse hadi gidelim. Ee, C'ye basıp kayabilirsin. Anana. Evet, gördüğünüz gibi önüme bir bu tuzağı koymuşlar. Yalnız o kadar karanlık ki göremiyorum. Bir de cam da açık dedim ya. Ekran daha da karanlık gözüküyor. Ok atıcı. Ha, yakıcı ok kazandım buradan. Güzel. İyi, gidelim bari. Evet, oradan da ee, şunu illa bana bunu yaptıracaksınız değil mi? Oha, uyo. Ya oğlum ben buradan geçemiyor muyum? Ha, geçti tamam. <laughs> Buradan bir tırmanalım bakalım şimdi.
You won't get past me, sir.
Beni geçemeyecekler efendim falan diyor.
Do you know who we're hunting here?
Aşağıda bir konuşma geçiyor.
Don't try to take him out alone. And what if no one from the squad is around?
Ben şurada bir şeyler toplayayım da lazım olur bunlar.
Then try to make a lot of noise when you die. Knock something over.
Bir şeyleri kır falan diyor la.
Bastard.
Aha. Ben de sesi çıkarttım yalnız, şaka maka ha.
Smells like a dead weeper in here.
Şşş, sessiz sessiz dur, sessiz dur. Evet, hoş olmadı. Aslında ben bu herifi arkadan gidip halletmek istiyordum ama sıçan, sıçan şiş yedim beyler. İyidir sıçan şiş yani.
Stay alert, you worms. He's not getting out this way on my watch.
Hmm, burada da bir hacı emmi var. Dikkat etmek lazım. Ben buraya nasıl düştüm ya?
Mm, nasty furry filth.
Sıçanı mı ezdi lan bu? Dur bakayım, önce şunu bir halledersem. Halledersem önce bunu bir.
Hey!
Ee, sol. Aman Allah. Evet, gördüğünüz gibi mevzu başladı. Çok yavaş olduğumuz için böyle oldu tabi. Yavaş yavaş oyunun dinamiklerine alışacağız ya. İyi öldürdüm bu herifi. Yalnız o kadar şey ki. Ee, çok göremiyorum ekranı. Yağmala. Tamam. Buradan basalım gidelim. Samuel'in oraya doğru. Şu dışarı bir mekana bir çıkabileydik. Bu kanalizasyon ne karanlıkmış buralar ya.
Attention, Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped.
Dikkatine Adil İmparator, Adil İmparatoriçemizin ömrü imparatorluk varisi olan kızını kaçırması sorumlu olan. Ha, bizi arıyorlar. Evet. İyi, galiba Samuel dediğimiz dayı bu. Aynen. Samuel'cim nasılsın canım ya?
I'm Samuel, and I work for some good people who want very much to meet you. Well, they said you'd come out here.
Öyle mi?
I can still hardly believe it. I'll take you to meet them.
Ben gelirim koçum, benim adım Carlo.
Just down the river from here.
Ayık olacaksın. He, kulaklık bayağı soğumuş ya. Aa, pekala ihtiyar, hadi gidelim. Pekala ihtiyar. He. Ah. Düşman öldürüldü. on bir tane adam öldürmüşüm. Sivil öldürmedik. Alarmlar devreye girmemiş. Ölü ya da baygın bedenler altı tane bulunmuş. Ortalama kaos yüksek. Hmm, güzel. Bir dahakine şu hayaleti yapmayı deneyelim ya. Devam et. Avcı oyu barı. Görünmeden gitmeye çalışacağım bu sefer. Mış miş miş de muş muş muş. Öyle de bir şarkı var. Ne? Miş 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 de muş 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 ne demek o şarkıda ben anlamadım ya.
This is the Hound Pig Pub, closed for business.
Geçen de televizyonda mı ne denk geldi?
Half the district marked off as dead from the plague. We're right under the Lord Regent's nose, and he don't know a thing.
Oğlum bu şehrin hali ne ya böyle? Bu şehrin hali ne bura?
Of course, if anyone finds out what we're up to, the Watch will break In with swords drawn. And now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city
Yani hani beni bulması için arar bayağı dediğin gibi.
Take you up to meet Admiral Havelock and the rest of the Loyalists. The Admiral's a man to be reckoned with. If anyone can help you find that missing girl, Lady Emily, and clear your name, he can.
Allah inşallah kardeşim yani tek temennimiz bu, anlatabiliyor muyum? Avcı oyu barı ha. Görev bilgileri güncellenmiş bakalım. Tekneci Samuel seni soğuk kaya, soğuk kaya, aynen soğuk yaka, soğuk yaka, soğuk yaka hapishanesinden nehrin karşısına kaçırdı. İmparator naibine karşı bir yeraltı örgütlenmesiyle beraber çalışıyor. Seni onlarla tanıştırmaya getirmiş. Pekala, hadi gidelim bakalım. Soğuk yakaymış. Ben bunu soğuk kaya diye okuyup duruyorum yıllardır yahu. Sadık kalanlar burası ha. Böyle etrafta bir şey denk gelir miyiz falan diye bakıyorum ama. Neyse gidelim. Bir yerde kaçak var hocam, kaçak, bunu yaptırın bak ha. Çarpılırsınız valla. Evet açalım.
So it's starting at last, Admiral. We've found out.
We can continue this later, Lord Pendleton. The man of the hour is here. Corvo, I'm Admiral Havelock, a true servant of the Empire, like you.
Memnun oldum dayı.
Until the Lord Regent purged those of us who wouldn't recognize his claim on the throne.
And I'm Lord Trevor Pendleton. I represent the nobility in our little group. But we all act as equals here at the Hound Pits pub.
This is a momentous occasion, Corvo. I'm going to come out with it. We've been building a coalition of loyalists aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne.
At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned as Empress.
İyi diyorsunuz, hoş diyorsunuz.
We've got big plans, but we can't do any of it without you. We need your skills, your ability in a fight, and in helping us, we're going to help you destroy the men who murdered the Empress.
Sorry, you must be exhausted. We can discuss this further after you've recovered. But before you recover, you should introduce yourself to Piero.
Şimdi güzel kardeşim haklısınız. Ama sizin bu kulaklara ne olmuş her şeyden önce?
He's challenging at times, but his industrious mind buys him that right.
Senin kulaklara bir şey olmuş yani.
Yes, Piero's as much an artist as a technician. He's going to be crafting the gear you'll need. Go talk to him and we can talk more when you're rested.
Tamam, Piero ile konuşayım. Piero'dan bütün malı e, alırız biz. Piero teçhizat üretebilecek ve olan teçhizatını geliştirecek bir mucittir. Pekala, Piero'ya bir gidelim. Piero, Piero'nun yeri. Piero.
For the month of siege has increased.
I'll be crafting your weapons and gear.
Piero'cum nasılsın güzel kardeşim?
All custom work. For you, I will create the tools of a master assassin.
Vallahi delikanlı adamsın ha.
No! This cannot happen now. The tank of whale oil's running.
Balina yağı mı bitmiş?
Will you get a new tank from upstairs, please, while I hold this in place?
Bu ne yapıyor lan böyle?
Be careful. The oil's unstable.
When it explodes, there is a terrible mess.
Tamam dikkat ederim de balinanın yağı patlar mı ya? Oğlum adamın şimdi bir şeylerini almayayım da başımıza mevzu çıkmasın. Balinaların canlı canlı kesilmesi mi? Neyse dikkatli taşıyalım da bir yere vururuz vururuz, aman Allah'ım fırlatırız fırlatırız.
Perfect. Now plug it in.
Ee, taktım abi.
Perfect. Thank you, Corvo.
Sen ne yapıyorsun ya?
Here, see? The assassin's mask.
Suikastçı maskesi.
You're a wanted man, so everyone in the city knows your face.
İyi fikir. İyi fikir. Fikir güzel.
This mask will mean terror to them. If you just hold still, the fit must be precise.
Vallahi dayı güzel bir maske yapmışsın.
There. Can you see normally? Set lens out of alignment. There. Better now?
Vallahi büyük adamsın ha.
I could create more upgrades for your gear, weapons, munitions.
İyi oldu, iyi oldu.
But our situation here is desperate. Scavenge the city for valuables and I will resell them on the black market. That should give us the money to craft the things you need.
Tamam. Sana mal da getireceğiz yani. İstediğin bir şey varsa. Bir bakalım, aynen bir bakalım. Şimdi bana ee, bende dört yüz para varmış, güzel. Ver arbelet oku ver sen bana, bunu fullleyelim. Uyutucuyu da ver. Tamam. Mermi. Bu silahı çok kullanır mıyım bilemiyorum ki ya. Yükseltmeler. Bu ne ya böyle? Neredeyse her yüzeye korunabilen, konulabilen bir tuzak. Vay anasını. Ha bunları şu an tabi arttıramıyoruz. Güzel, iyi, buraya gelip her şeyimizi fulleriz ya. Tamam.
You must be exhausted.
Tamam.
I advise that you get some sleep. Your life will get even more difficult soon. You should rest
Ulan herkes de diyor ki kardeşim sen bir yat bir yat sonra bir şey olur. Ulan yattığımızda bunlar bizim çükümüzü kesmedin. Neyse hadi gideyim ben.
Sleep well.
Sana da iyi geceler güzel kardeşim benim. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler, bol güneşler. Aa ben birden uyudum. Tamam. <laughs> Bakalım şimdi uyanacağız herhalde. Evet galiba uyandık. Da gecenin köründe galiba kalktık ya. Vay anasını ya. Neyse kalktım ben galiba. Oho, biz nerelere geldik ya? Biz nerelere geldik ya? Hiç hoş değil. Su böyle akar mı ya? <laughs> Dur bakayım bir yerlere gideceğiz ama. Tuhaf yer çekimi. E yani hani.
Hello, Corvo. Your life has taken a turn, has it not?
Aleykümselam abi, çok pis bakıyorsun.
The Empress is dead.
Evet değişti.
Her precious daughter Emily Is lost somewhere in the city, and you will play a pivotal role in the days to come.
Senin gözüne ne olmuş ya? Bir şey olmuş senin gözüne ya.
For this I have chosen you and drawn you into the void.
Hiçlike çekmiş bizi beyler.
I am the outsider, and this is my mark.
Hiçlikten gelen corvo.
There are forces in the world and beyond the world, great forces that men call magic, and now these forces will serve your will.
Aha.
Use this newfound power, my gift to you.
Allah razı olsun abi de sen bana niye böyle bir güç veriyorsun ki?
Come find me.
Bence bu işin içinde bir iş var. Bu dayının gözleri hiç göz değil yani. Güç kıpırtı. Sağ tuşa basarak etrafta hızlı ve gizli bir sıçrama yap. Yukarıya doğru da kullanabilirsin ama mesafe azalacaktır. Çıkıntılara hedef almak ileriye çıkıntılara hedef almak ileriye kıpırdı yapmana ve tırmanmana yarar. Virgül koyun araya ya. Hmm. Pekala. Ee, şu herhalde. Dur bakayım. Oo, güzel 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 güzel. Teleport gibi bir şey bu. Düşmüş mektup. Onu kurtaramazsın, onu kurtaramazsın, onu kurtaramazsın. Biz vallahi biz tenha yerlere geldik ha. Kutsal tarif bulduk. Büyülü iksiri için. Ha, içmeyeceğim. Dursun. Ee, iç diyor. İlla iç diyor da içtirtmiyor bana hocam. Uf oğlum çok felaket atlıyor ya. Vallahi baya güzel. Aman Allah'ım. E iyi, ölmüyorsak sıkıntı yok tabi. Ha, büyü gücünüz azaldı. T'ye basıyorsun, içiyorsun. Pekala. Abi buraya zıplayıp da mı uçacağız? Galiba öyle mi? Galiba öyle. Ha evet, dediğim gibiymiş. Emily'nin mektubu, okuyalım. Corvo, çok üzgünüm. Senin de annem gibi öldüğünü söylüyorlar ama ben bu notu bir şişeye koyup nehire atacağım çünkü onlara inanmıyorum. Burada yaşamak çok garip, hiç hoşlanmıyorum. Lütfen gelebiliyorsan gel ve al beni demiş. Geleceğim tatlım kızım benim. Bu kim lan? Bırak lan kızı. Evet bunlar hoş ya. Bu demek ki buna tokat mı atacak? Ne yapacaksa artık bilmiyorum. Orada bir emmi var ama. Tamam. Ha, bir tane daha Piero'nun şeyi çıktı. Kutsal tarifi güzel. Sen kimsin lan? Ha, ortalığı dağıtacak bunlar yani abi. Valla oyun çok güzel ya, değil mi? Oyunun hikayesi falan çok hoş. Dur bakalım. Evet. Ha, adama yukarıdan ateş etmişler. Bu da ateş ettiği şey kafasına gelecek, öldürecek. Vay anasını ya. Bir insanlık ayıbıdır bu ya. Siz neye bindiniz böyle ya? Şu havada sallanana bak.
Ha şu mu? Ha böyle tırmanabiliyoruz. Bu, bu bizim kıpırtı yeteneği baya baya sağlam bir yetenek ya. Az buz değil yani he. Aha bir şeyler oluyor yine.
Days that follow, your trials will be great, Corvo.
Aha geldi yine.
Seek the ancient runes bearing my mark in the lonely places of your world, and at shrines raised in my name.
Dayı güçlerin var, üstün başın yırtık pırtık ya.
These runes will grant you powers beyond those of other men. To help you find these runes, I give you this, the heart of a living thing, molded by my hands. With this heart, you will hear many secrets, and it will guide you toward my runes, no matter how they may be hidden.
Adam bana kalp taktı abi. Kalbi elime mi veriyor yoksa?
Listen to the heart now, and find another rune.
Kalbi dinle ve başka bir rün bul. Rünü bulayım da kalp elimde. Aynen kalp elimde duruyor abi. Dur bakayım şunu bir açalım da. Güzel. Sol eline kalbi almak kemik tılsımları ve rünleri bulmana yardımcı olur. Duvarların arkasında bile. Bir kemik tılsımı ya da rünle karşılaştığın zaman kalp atmaya ve ışık saçmaya başlar demiş. Peki. Hmm, bir kişiye ya da bölgeye hedef alıp tutarsan. Vallahi değişik abi.
This place is the end of all things, and the beginning.
Kalp karışıktı beyler, iyi.
All time is meaningless here. Neither seconds nor centuries.
Yani diyor ki burada zaman maman yok.
Someday this place will devour all the lights in the sky.
Evet, kıyamet dedi galiba.
The one who walks here is all things, cradle songs of comfort and bones gnawed by teeth.
Vallahi bu kalp bayağı delikanlıymış, ben size diyeyim.
This is the place from which those who dabble in the black arts draw their power, and this place is their doom.
Vallahi çok hırlı değil gibime geliyor.
I can feel the great age ending.
Kalp neler diyorsun sen? Neler diyorsun kalp?
This place is the end of all things, and the beginning.
Tamam kalp, sen de haklısın ya. Lan oraya nasıl uçamadım ben ya? Attım. Attım abi. Hayır attım yani. Uçması lazımdı. Neyse dur o zaman şöyle deneyeceğiz. Şuralardan aşağı aşağı atlamayayım da ölürüm ölürüm. Ha, önce şuraya uçalım madem. Tamam. Rümbu mu lan? Oğlum biz hiç hırlı yerlere gelmedik gibime geliyor ya.
Aa, bir şeyler olacak galiba. Ha. Bir miktar ürün topladıktan sonra günlüğü aç ve güçler sekmesine gidip onları güçler ile değiştir. Pekala. Ee, hangi gücü açsam? Kıpırtı, kara nazar. Karanlıkta duvarların arkasındaki canlıların onların görüş alanlarına dahil olmak üzere görebilirsin. Vay anasını. Hakimiyet. Kısa bir süre için hayvani hakimiyet altına alır. Vay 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 vay. Kısa bir süre için zamanı yavaşlatır diyor. Hmm, bak sonraki şeyler zamanı durdurabiliyormuş komple. Kendiniz haricinde herkesi saldırıp kısa bir süre için yok olan bir sıçan sürüsü çağırır. Tahrip yeli. Düşmanları geri itmeye ya da yere sermeye ve kapıları parçalamaya yarayan güçlü bir rüzgar. Evet, bu neymiş? Sağlık artıyor. Bu temizmiş. Kana susamış. Adrenalin seviyesini arttırıp ölümcül saldırılar yapmanızı sağlar. Atiklik. Mesafesi var. Bu iyiymiş. Ne bu? Sizden habersiz düşmanlar öldüklerinde küle dönüşür. Bu değişik bir yetenek ha. Neyse ben galiba ya bunu ya bunu mu açacağım şimdi? Evet, bir rüne bunlar oluyor. Sağlık artarı mı seçelim? Ya şu daha iyi gibi şu an için. Evet, şu an için sağlık artar yapalım. Tamam. Güzel. İyi oldu bu.
How you use what I have given you falls upon you, as it has to the others before you. And now I return you to your world, but know that I will be watching with great interest.
Benden öncekiler de mi oldu yeni dayı? Bir game'de bir ziyaret. Ulan değişik bir adama denk geldik ha. Bu adam inşallah bize musallat olmaz. Baksana güç müç verdim diyor ama.
To all citizens, inspect your neighbors' faces closely.
Ha, elimde de duruyor. İz rüyada değil yani.
Your teeth, you must notify one of the city watch.
Evet, J'ye basalım. Aa, görev uçları, görevler. Yeni bir gün. İsteğe bağlı rün. Rünü bulmak için kalbi kullan. Ee, bir kalbi kullanalım, bir tane rün bulalım ya.
Stages of the plague involve coughing, general
Ee, kalp ha. Kalp de adam şöyle yapmış gibi duruyor değil mi?
so-called plague.
Somewhere in the basements below, hound kills hound,
Ha, rün şurada.
All suspicious of plague, regardless of severity.
and money changes hands.
Oğlum insanlara köpek dedi ya la.
Such laughter, and they are singing the old songs, linking arms. But that was from a happier time.
Bu kalp de herkese diss atıyor. Nasıl bir kalp lan bu? Kimin yüreği be? <laughs> Dur bakayım şuradan bir yardıralım. Değişik yerlere tırmanıyorum ha. Evet, boklu sulara da girdik ha.
Deals are made here, sometimes under the influence of wine, And sometimes the influence is the point of a knife.
Kalp boş konuşmuyor ama. Hani her şeyden önce boş konuşan biri değil. Ha iyi aldık. Rünlerden aldığın güçler düşmanları yenmen için etrafta gezinmek için yaratıcı olarak kullanılabilir falan filan demiş. Pekala. Ha pekala. Ee, J'ye basalım. Güçler. Buradan arttırabiliyorum değil mi? Ama biraz biriktirelim ya. Biraz biriktirelim. Havada şöyle iki kere yapabilsem çok tatlı olurdu da. Heh tamam. Yahu. O nasıl bir böcek lan? Heh tamam abi kurtulduk.
If you like, but he won't use it.
Amiral ben geldim lan.
Let's get down to it.
Başlıyor muyuz kardeşim benim?
First off, I know that assassination is dark business, but sometimes good men have to do bad things to make the world right. Our purpose is clear. We want to restore Her Majesty's line by finding and putting Emily Kaldwin on the throne. To those ends, we'll hide, act in shadow, take them apart, piece by piece.
Tamam.
Tonight, High Overseer Campbell dies by your hand. It won't be easy. He's protected by his overseers, an army of religious zealots. But if anyone can do it, you can. Your exploits are legendary. Campbell carries a private journal. Once you've eliminated him, get the journal, because we think it contains Emily's location. Recovering her is obviously critical, assuming she's alive. That's the gist of it.
Hayatta hayatta ben kızı gördüm.
Remember our cause and strike true. We're counting on you.
Tamam kardeşim yapacağız. Yapacak bir şey yok yani.
Another thing. Campbell is holding a former overseer by the name of Martin. He's one of us, and if you manage to find him, give him whatever help you can.
Tamam onu da unutmayın. Martin diye bir eleman var.
He's a master strategist.
Ne oluyor lan? Aa karı.
Corvo. Hello. I'm Callista. I work here for Admiral Havelock. I'm sorry to intrude on your business, but this is important.
Campbell ha baş denetmen.
I suspect you're going to kill the High Overseer, that wretched man. There's really no reason for you to listen to me, but my uncle, Jeff Curnow, still serves as captain in the City Watch.
Doğru lavuğun teki.
But he's a good man and my only family. The chatter in servant circles is that Campbell just took delivery of an exotic poison, and I think I know why. My uncle's not corruptible like the rest of them. Campbell is going to poison my uncle. Do you think you could protect him? You used to do that, right? Before you had your current profession.
Ya şimdi ablacım iyi diyorsun da benim yani temel görevim bu değil ya.
Before you became an assassin.
Neyse yapabilirsek yapabiliriz. Hadi bakalım. Bu vaziyetten sağ çıkmasını sağla. İnşallah yaparız. Samuel'cim hadi gidelim yavrum.
Just ready to go? Just give the signal.
Hazırım hazırım yürü. İşaret ediyorum yürü. Ya yürü. Ha, hadi yürü. Maskemi de takayım. Ah, tamam. Evet, imalathane semti. Semti. Bakalım nasıl bir macera yaşayacağız yine efendim.
It'll be a rough trip. Used to be to go straight up Clavering Boulevard, but now it's not so easy. Half the city's dead of the plague.
Aslında videoyu burada bitirebiliriz ya. Aynen videoyu burada bitirelim. Aa, ama şu an kaydedilmiyor. Şu kaydedilene kadar bitirmeyelim de.
Half's fighting over what's left. The City Watch still holds the bigger streets, and they've set up those wall of light checkpoints. Man walks through one of those and he ends up burned to a crisp. Everything not controlled by the City Watch is gang territory. Then there are the real outlaws living on the fringes like that Granny Rags.
Oğlum şehir de bayağı bildiğin dağılmış gitmiş ya.
They say she's nuts. Don't know which is worse. Just take your pick.
Ortalık darma duman, darma duman. Görev bilgilerine bir bakalım da videoyu bitirelim. Şehir gözetimi bilmem ne bulvarında kuş uçurtmuyor. Şişe Sokağı çetesi Clavering Bulvarı civarındaki ara sokaklarını eline almış durumda. Paçavra Nine Andrea sokak, Endoria sokağının sonundaki bir dairede yaşıyor falan filan. Pekala. Baş denetmen saf dışı et. İkinci görev yüzbaşıyı kurtar. Emily'nin yerini sapta. Bir sürü görev var anasını. Neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kaydedilsin mi? Tamam. Bu videoyu da burada bitiriyoruz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.